Adalet Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı, Interpol, Europol Daire Başkanlığı, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele, Narkotik Suçlarla Mücadele ve İstihbarat Başkanlıklarıyla İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü tarafından yürütülen ortak operasyon kapsamında uluslararası seviyede aranan iki suç örgütü mensubu yakalanarak Türkiye'ye getirildi. Türkiye'de adli makamlarca suç işlemek amacıyla örgüt kurma, tasarlayarak öldürme, uyuşturucu veya uyarıcı madde ticareti, terör örgütü propagandası yapma gibi 10 ayrı suçtan hakkında 20 yakalama emri bulunan ve ulusal seviyede 3 yıldır kırmızı bültenle aranan Daltonlar Organize Suç Örgütü'nün üst düzey yöneticilerinden Sinan Memi Polonya'da yakalandı. Ayrıca tasarlayarak öldürme ve kasten öldürmeye teşebbüs suçlarından bir yıldır uluslararası seviyede aranan Memi, Türkiye'ye iade edilmek üzere Polonya makamlarıyla gerçekleştirilen işbirliği sonucunda teslim alındı. Öte yandan uyuşturucu veya uyarıcı madde ithal etme suçundan 30 yıl hapis cezası ile yargılanmasına yönelik hakkında uluslararası seviyede arama kararı bulunan Atakan Avcı ise Bulgaristan'da yakalanarak Türkiye'ye getirildi. Yakalanan şahıslar Emniyet Genel Müdürlüğü Havacılık Daire Başkanlığı koordinesinde Özel Harekat Başkanlığı personeliyle birlikte Jandarma Genel Komutanlığı Havacılık Başkanlığı'na ait uçakla Ankara'ya nakledildi ve adli makamlara teslim edildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya operasyonun başarıyla tamamlanmasının ardından yaptığı açıklamada "Türk polisinden kaçamazsınız. Hangi büyüklükte olursa olsun, hangi ülkeye kaçarsa kaçsın, organize suç örgütü üyelerini, zehir tacirlerini tek tek yakalayıp ülkemize getireceğiz. Bizden kaçamayacaklar" ifadelerini kullandı. Bakan ayrıca operasyonun düzenlenmesinde emeği geçen Adalet ve Dışişleri Bakanlıkları, Emniyet Genel Müdürlüğü, Interpol Europol Daire Başkanlığı, KOM Narkotik Suçlarla Mücadele ve İstihbarat Başkanlıklarıyla İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerine teşekkür etti.